Merhaba arkadaşlar, ben...
Arkadaşlar baba değil, değil baba iyi iyi diyecek.
Evet.
Değil baba.
Evet, onun evine gireceğiz mi?
Hadi tavsiye.
Evet, evine gireceğiz. Arkadaşlar o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, evine girdik. Topumu al. Ananı satayım. Al sana. Al sana. Al. Püh, pis Noel Baba. Al sana.
Aa, aa, bibi.
Hı, ne oldu Mimi?
Aa.
Mimi! Şimdi Noel Baba göreceksin ki.
Ya.
Lan topumu patlattı. Arkadaşlar topumu patlattı salak Noel Baba. Kaçma lan buraya. Kaçıyor arkadaşlar, kaçıyor. Noel Baba topumu bırak yoksa senin ananı sikerim.
Sidisi o.
Aa!
O kadar çocuk.
Oh. Ah. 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 Lan! Bay Ruflu'ya bak sen, orospuya bak. Nereye gitmiş lan bu? Lan kapı açılmıyor. Dur kapıyı kırayım. Ha? Kapı kırıldı. Çabuk çabuk uyumuş taklidi yap. Uyumuş taklidi yapmam gerek. Aa! Noel Baba özür dilerim dedim baba. Deli Noel Baba sakın yapma deli Noel Baba. Günaha giriyorsun ve cehennemlerde yanacaksın. Ha?
Mimi'yi ödeyecek.
Aa, Mimi dikkat et, öldürecek seni. Ne yaptın Mimi'ye? Arkadaşlar ne yaptı Mimi'ye? Mimi'yi öldürdü. Mimi, Mimi'yi öldürdü. Eyvah arkadaşlar, sıra bana gelecekmiş. Neyse arkadaşlar, kameraları kurmam gerek. Arkadaşlar ya da aklıma iyi bir fikir geldi. Polisi ara bak, dur şurada polis arayayım. yüz elli beş. Alo, yüz elli beş mi?
Evet, yüz elli beş.
Evet, burada bir tane şey var. Deli Noel Baba Mimi'yi öldürdü ve beni öldü öldürecek.
Yardım edin lütfen. Tamam. Oraya polis çağırıyorum. Tamam. Evet, şu anda şu anda Taha'yı kurtaracağım. Aç kapıyı polis.
Yapma oğlum.
Mimi sensin değil mi?
Yok koydu dayı. Koydu dayı.
Açın kapıyı polis, size bir şey söyleyeceğim.
Hayır,
Deli Noel Baba. Deli Noel Baba orada, yakalayacağız seni. Çabuk teslim ol. Kaskım var, ölmem.
Sus, sus, sus.
Şimdi silahı bırak ve bizimle polis gibisin.
Haydi öyle değil.
Evet geliyorsun. Hayır geleceksin.
Oldu, oldu.
Aa! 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 Vurma lütfen, tamam tamam vurma. Aa, vurma. Aa, kolum. Kolum gitti. Aa.
Taha, bugün Taha aynen. Bugün Taha neden? Hadi.
Aa, polis geldi. Allah'a şükür, ne, ne kadar... Aa, korkunç Noel Baba! Korkunç Noel Baba!
Sen ısıtıldı, sizi aşağıda. Ateşi öldü.
Hayır öldürme, yoksa sana bir tekme atarım ölürsün.
Bebek.
Aa! Aa!